Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ford, Doaş, Tofaş, Tüpraş, Petkim ve Sasa'yı değerlendireceğiz. Ford Otomotiv'e baktığımızda 870 liradan destek buldu ve şu an fiyatı 890 lira arkadaşlar. Direnç bölgemiz ise 951 lira. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 933 lira arkadaşlar. 933 liranın üzerine atmadığımız sürece Ford Otomotiv'de düşüş trendi devam eder. Ne zaman 933 liranın üzerinde mumlar kapatır arkadaşlar. Hedefimiz ilk direnç bölgesi olan 951, ondan sonra 1006'ya doğru sert hareketler görebiliriz Ford Otomotiv'de. Doğuş Otomotiv'e bakalım şimdi de. Doğuş Otomotiv'e baktığımızda 224,5 arkadaşlar güçlü bir destek olarak zaten karşımıza çıkıyordu. Baktığımızda Doğuş Otomotiv'de destek alarak yukarı attı kendisini ve 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 237.7'ye dayandı arkadaşlar. Eğer 237.7'nin üzerinde mumlar kapatabilirse yarınki açılışla birlikte Doğuş Otomotiv ve kalıcı olursa yükseliş trendine girebilir ve yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz arkadaşlar. Tofaş'a bakalım şimdi de. Tofaş'a baktığımızda destek 249 kaybedildikten sonra arkadaşlar direnç görevi görüyor. Şu anki fiyatımız ise 244.7. Eğer 244.7'nin üzerinde 249 liranın üzerinde mumlar kapatabilirse ondan sonra 50 günlük hareketli ortalamanın direncinde 257'nin üzerinde mumlar kapatabilirse arkadaşlar Tofaş'ta da yükseliş trendine geçebilir. Zam altında kaldığı sürece düşüş trendi devam eder. Tofaş'ta da. Tüpraş'a bakalım şimdi de. Tüpraş'a baktığımızda 159.7 arkadaşlar güçlü bir destek. Buradan yine destek buldu ve yukarı yönlü hareket etti. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 161.7 ve şu an 162.6'da bir kapanış yaptı. Yarın da bu fiyatın üzerinde durmaya devam ederse arkadaşlar yükselen trendine devam eder ve hedefimiz direnç bölgesi olan 176.4'e doğru sert hareketler yapabilir Tüpraş. Tüpraş'tan sonra Petkim'e bakalım. Petkim'e baktığımızda arkadaşlar direnç 26.12, destek 20.16, 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 22.98, 22.98'in üzerine atabilirse Petkim'de yükseliş trendine geçebilir ve hedefimiz direnç bölgesi olan 26.12 olur ama 22.98'in altında kaldığı sürece arkadaşlar Petkim'de düşüş trendi devam eder. Ve son olarak Sasa'ya bakalım. Sasa ne durumda? Sasa'ya baktığımızda 5.18'den arkadaşlar bir destek bulmuş. Daha önce de destek olarak çalışmış ve yukarı yönlü gitmek istiyor. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 5.57. Eğer 5.57'nin üzerinde mumlar kapatabilirse arkadaşlar yükseliş trendine geçebilir Sasa. Ama altında kaldığı sürece düşüş trendi devam eder arkadaşlar. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.